Bismillahirrahmanirrahim. Evet, insaniyetin yaşamak damarı ve hıfz-ı hayat cihazı bu asırda israfat ile ve iktisatsızlık ve kanaatsızlık ve hırs yüzünden bereketin kalkmasıyla ve fakr-ı zarureti maişet ziyadeleşmesiyle o derece o damar yaralanmış ve şerait-i hayatın ağırlaşmasıyla o derece zedelenmiş ve mütemadiyen ehli dalalet nazarı dikkati şu hayata celp ede ede o derece nazarı dikkati kendine celbetmiş ki edna bir hacat-ı hayatiyeyi büyük bir meseleyi diniyeye tercih ettiriyor. Evet, dört tane maddeden bahsetti. Bu asırda israfat ile ve iktisatsızlık ile ve kanaatsizlik ve hırs yüzünden. Bakın dört tane madde. İsrafat sadece para israfı değil yani. Zaman israfı da olur. Hayal israfı bile olur. Yani üstadın iktisatçılığı diye tarihçi hayatta bahis varken hayalinde dahi israf yapmamış diyor. Sonra iktisatsızlık. İktisat dediğim sadece maddi noktada değil. Çünkü insanın malı nedir? Resül malı olan istidatları var. Yani istidatları da e, israf ettiği zaman, değil mi? Sarf ettiği, boşa götürdüğü zaman bir şekilde onda kalp verilmiş, akıl verilmiş, ruh verilmiş. Şimdi bunların hepsini boşa götürdüğü takdirde insan ne yapıyor? Bir nevi manevi bereketsizliğe de sebebiyet veriyor, değil mi? Peki kanaatsızlık ve hırs yüzünden. Hırs nedir? Sebebi hasarettir. İnsan dünyaya ne kadar saldırırsa, ne kadar hırslı bir şekilde hareket ederse ondan mahrum kalacaktır. Yani e şimdi bir yerde bir kıyas var. İşte diyor ki e, Hristiyanlar diyor işte dinlerini bıraktı, terakki ettiler, yükseldiler. İşte Müslümanlar diyor, Müslümanlar da dinini hani bırakırsa bir şekilde böyle olur e, manasında bir yer var. Orada diyor ki tam tersi diyor. Müslümanların dünyadan mahrumiyeti, dünyaları, dünyaya yönelmeleri noktasında olmuş yani. Ama nedir? Hristiyanlar makbul olmayan bir e, dini bırakmışlar ve ne yapmışlar? O noktada daha e, rahat bir şekilde hareket etmebilmişler. Yani daha iyi düşünebilmişler. Fakat İslam hak bir dindir. İslam ne zaman muzafferdir? Maddeyi esas almadığı zaman, dünyayı esas almadığı zaman. Ne yapar? Dünya ona hizmetkar olur. Değil mi? Tarihte Osmanlı gibi. Tekrar edelim. İsrafat, iktisatsızlık, kanaatsizlik ve hırs. Bu dört maddeden dolayı bereket kalkıyormuş ve fakru zarureti maişet, o geçimdeki o zaruri maişetlerdeki fakirlik artıyormuş yani. E peki bu ikisi de olduğu zaman ne oluyor? O damar yaralanmış diyor. Hangi damar? Yaşamak damarı. Bizim yaşamak damarımızı bunlar yaralıyor. Damar yine yine söylüyoruz. Manevi nefsi emmarede bir birimdir. Aklı dinlemiyor. His bir şekilde hissiyat var orada. Ne yapıyor insan? O manevi nefsi emmare de Tokatlarla, elemlerle, musibetlerle yola geliyor. İşte bizim e, asrımızda ve sair zamanlarda da e, aynı kanuniyet geçerlidir. İnsan ne yapıyor? O damarlar noktasında bir şekilde e, devam ettiği halde onlar aklen, akıl noktasında ne yapamıyorlar? İmtihana geçemiyorlar. Geriye ne kalıyor? Bu sefer hislerine hitap etmek kalıyor. E bu da bir şekilde hisse hitap etmek nasıl oluyor? İşte bereketsizlik oluyor. İşte ne bileyim hadiselerle insanın hissine dokunuyor yani. Kanına dokunuyor tabiri caizse, damarına dokunduruyor. Ta ki ne? O damarlar kırılsın diye. Mesela inat damarı. Anlat anlat anlamayan adam bir musibet gördüğü zaman ne oluyor? Hissine dokunduğu zaman o damar kırılıyor yani bir şekilde. O yüzden Cenab-ı Hak inşallah e, böyle israf etmeyen, iktisatlı davranan, kanaatli davranan ve hırstan bir şekilde uzak olan insanlardan eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.